gel.
Çok küçüksün şu an.
Sevgilimsin sen, gel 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 sarılacağım. Gel gel. Yakınlaş. Gel. Oo.
Oha, elleriniz gözüküyor aşırı iyi ya şu an.
Oğlum seveceğim, dur.
Gel gel. Selamlaşma yapalım gel.
Şak.
Benimki daha kurulmadı.
Şak.
Benimki de kurulsun.
Şak.
Yeah. <laughs>
Yeah.
Gar kurulurken Minecraft'ın kapalı olması
Hadi.
Ah!
Hadi.
gerekiyor.
Hadi bir kere daha. Bir kere daha.
Değil misin?
Gar
Hadi.
Bu gar mal ha.
inanılmaz.
Hadi.
Of.
Bunu geliştirelim bak. En başta bak şöyle olsun.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Sen üstten başla. Şöyle yapalım. Sonra şöyle olsun. Sonra yandan şöyle tak vuralım.
Bir dakika o zaman.
Nasıl fikir? Ka- Ama yukarıdan şöyle şöyle.
Özür dilerim, dinlemiyordum.
Görüyorsun değil mi? Alo.
Tamam, evet görüyorum.
Tamam hadi. Yukarıdan başla. Gel. Elini uzat. Şöyle. Şöyle. Yandan. Öbür yandan ve şak. Nasıl?
Benim şu an boyum ne?
Oğlum sen hala
Ağacın yanında ne kadar uzunum?
Sen bir elli, bir kırk gibi bir şeysin şu an.
sen hala aynen bir elli küçük sevgilimsin şu an.
<laughs>
Gel tam omzuma geliyorsun gel.
Oğlum nasıl lan?
Bu arada cidden bir elliler tam benim omzuma geliyor böyle. Yani bir elli sekiz falan.
Abi saçımı okşasana ya.
Şimdi nasılım?
Saçını okşayayım mı? Sevgiye mi ihtiyacım var Utku agam?
Evet, sevgiye ihtiyacım var.
Şimdi nasılım?
Oh fuck.
Lan.
<laughs> Ya bunu sevgi istiyor bu ya sadece.
Sus.
İyisin iyisin.
Nasılım?
İyisin tamam iyisin. Anladık.
Cidden mi?
Allah Allah. Hayır küçük bir elli anime kızısın işte. Boyun bir yetmiş altı chat. Bir dakika şeyleri göremiyorum.
Abi küçüğüm ya, ananı avradını.
Ya küçük kol tatlısın işte ya. Herkes herkes seviyor seni.
İstemiyorum.
Hala şey yapıyorsun. Clomded. Üçlü demiş.
Ya ya da ya da İranay.
Az diyenler sesten dolayı sağır oldu galiba. O yüzden az <laughs> geliyordu. Evet. Zaten ilk kulak zarı tedavisi içinde. Abi vurmazsan sevinirim. Ağzını yüzünü dağıtırım yalnız biliyorsun değil mi? Bak bu kolları görüyorsun. Ha? Ha gel hadi.
Yürü.
Doğukan kafanı böyle sağa sola yürü,
Hadi gel.
Ben kaçıyorum o zaman.
ilerletsene böyle sağa sola.
Şöyle. Geliyor mu?
Tamam.
Oha, nerede bu? Neredesin?
Oluyor. Mu bilmiyorum. Hadi devam edelim lan. Bana atın. Ah hadi. Lan ne yapıyorsun hadi gel. Hadi. Hadi.
Ya böyle hareket etsem ne yapabilirsin ki? <laughs>
Yapabilirim bu arada. Hadi. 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 Hadi.
Hadi, hadi vur, hadi vur.
Hadi. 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 Hop hop hop.
Vur.
Lan fuck. Hadi.
Vur.
Kim kimi fakeliyor? Domuza vurdum bu arada. Hadi. Hadi.
Vur hadi.
<laughs> Fuck.
Ha?
Abi be beynimi algılamamaya başladı bu arada.
Şimdi oldum mu? Şimdi büyük müyüm?
Ya değilsin bir ellesin.
Hayır.
Genetiğini değiştiremiyorsun işte.
Ulan amınıza koydum. Bakın şimdi ne yapacağım kendime, bakın.
Ya ne yapacaksın? Bir oh.
Oha, ne oluyor?
What the fuck? What the fuck?
Ne?
Sandalyeye çıktım çünkü.
Bu ne abi?
Oha.
Oğlum bu kaç lan?
Nasıl görünüyorum? S S atın.
Sandalyeye çık, kendimi asacaksın.
Bu ne lan?
Evet.
S S atın.
Oğlum bu ne Bane, Bane falan Batman'in düşmanı Batman skin'i yapsanıza bu, bu da Bane, buna Bane skin'i verin.
E ekip sohbete bak, ekip sohbete bak, bu ne?
Utku çabuk S S at.
Ü- üzerine Venom iksiri alıp bastı.
Bakıyorum.
Ne bir doksan lan?
Oha çok iyi oldum. <laughs>
Oğlum bir doksan değil sen nesin lan? Bu ne böyle?
Tamam tamam eskiye dönmenin vakti geldi.
O, o, o kıçı bana getir. Hayır hayır.
Peaceful'ı açsanıza bir.
Ha bir daha gel. Bir daha gel. O kıçı bana getir.
Peaceful'a dönüşsene.
O kıçı bana getir. Büyü, büyü, büyü. Venom iksirini bas. Uf, çok iyi. Büyüsene lan. Da- daha büyük olman lazım.
Oğlum sandalyeden düşeceğim şimdi. Ah.
Sandalye bana ne düş. Çık abi sandalyeye. Aynen dur. Dur dur. Sadece dönmen yeterli abi. Sen dön abi. Eğil. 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 Oh yeah. Şa. Şa.
Sandalyeden indiğimde otomatik eğiliyor. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oğlum bize artık artık bize eşyalarınız eşya verseniz de biz de oyuna başlasak hani.
Sapık. Manyak.
Biz ne zaman video çekeceğiz?
<laughs> Abi
Şey yapıyorlar böyle on saat arena yapıyorlar. on saat böyle şey yapıyorlar. Aha ha. O kadar insanlar deliriyor.
Bize full demir set verin hemen.
Full demir set mi? Verin abi.
Evet.
Hadi hızlı verin.
Doğukan'la bana.
O kadar fazla oyalanıyorsunuz ki.
Bir de kalkan verin. Bence herkese kalkan verilsin.
Ha.
Bir dakika geliyorum, ne oluyor?
Hayır abi siz yapabiliyorsunuz. Bizim kalkan yapmamız ne kadar uzun sürüyor biliyor musun?
Sizde vermeyelim bence de.
Bir dakika bir dakika geliyorum, ben de geliyorum.
O, gel o, o zaman direkt şey
Lan ne yapıyor bu?
Lan.
yapalım lan. Birbirimize dövelim şey yapalım. Ukumut sıkıcı yazmış oğlum. Sıkıcı insanlar sıkılır. O zaman çık git yayından. Allah Allah. Bunu yazmak için mi Prime, Prime'ını kullandın yani?
<laughs> üç A sınıfından Umut Boşu.
Abi çok sıkıcı ya. Twitch'te izleyecek bir sürü kanal varken ben şu an senin yayınına laf atmak istedim.
Oğlum Twitch'te bak bunu yapanı başka nereden bulacaksın? Ellerini kal. Bana bak Doğukan neredesin?
A aynen cidden ha. Kim sana elini kaldırıp twerk attırıyor böyle?
o
Allah Allah.
Bak böyle kim yapabilir Utku?
kimse yapamaz.
Allah Allah.
İndir kafayı bakayım aşağı gel.
Hadi.
Bakayım. Aa, ellerin gözüküyor.
on saattir bunu biliyoruz zaten. Manyak herif.
Hayır.
<laughs> Garam inanılmaz ya.
Ben ben kurmamıştım ki de ben şimdi kurdum.
Aa sen de mi koy? O koy, tamamen herkes koyacak.
<clears throat>
Herkesin kurması gerekiyor ayrı ayrı.
Tamam.
Ben şimdi nasıl görünüyorum? Boyum iyi mi?
Abi boyuna sokayım ya artık yeter.
Şaka yaptım tamam.
on saattir.
Selam.
Hadi başlayalım. Hadi.
Kalkan vermediler.
Başladık. <coughs> Kalkanı verirler sonra.
Benim kazmam yok, benim kazmam yok.
Kazma verin. Ben yemek toplayacağım direkt olarak. Ama gidemiyorum bazı şeylerden dolayı.
<laughs> Bazı.
Maden yapmayacağız chat. Direkt.
Ba bizim kazmalar kreatif kazması gibi.
Yok, kreatif kazması gibi değil ya. Zaten orada hani bir şey var ya, kolunu indirip kaldırman. O muhabbetten dolayı.
Aynen zaten <clears throat> taşın içine girince illa bir daha çıkartman lazım.
Aynen. Ondan zaten yavaşlatıyor. Ama yani bir koyun bulduktan sonra falan filan onu yani yanına çok hızlı gidebiliyoruz.
Anını...
Oha lan, tek attım koyuna.
Easy'ydi bu arada. İstemeden yaptım bazı şeyleri ama olsun. Ne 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 ne. Gel bakalım koyun tabii ki. <laughs> Koyun, koyun yön değişti.
Bu ne ya? Lava yükseliyor da bile pay to win var.
Vallahi pay to win yani.
Nasıl pay to win ya cidden.
Evet ya, lava yükseliyor da bile pay to win.
Aa, bu arada kritik vurmuyorum o kadar ya.
Vallahi.
Yanlışlıkla az önce kritik vurmuşum. Siz de ağlayacaksanız oynamayalım yani, değil mi?
Ulan asıl biz kritik çok zor vuruyoruz. Haberiniz olsun.
Aynen, zıplayamıyoruz.
Zıplayamıyoruz çünkü doğru düzgün.
Siz mesela
Siz sanıyorsunuz ki biz bir tuşa basınca zıplıyoruz. Aslında bizim analog hani şu döndürülen tuş var ya, ona basmamız gerekiyor. Zor oluyor.
aynen bizim o kadar kolay değil. Siz şeysiniz böyle, oha Allah ne kadar da güçlü ya gerçekten bütün vücudunu hareket ettirebiliyor falan gibi, ne yani.
Evet, keşke tamamını hareket ettirebilsem. <laughs>
O V R o kadar gelişmedi ki bir de biz ik- yani ikinci el aldık <laughs> ikimiz de V R'ı ve pi- piyasadan falan kalktı böyle yani.
Evet, benimki üçüncüymüş bu arada.
Şöyle bir şey.
Ha, bulduk, üretmiyorlar. Benim mesela kafaya taktığım şeyin süngeri var ya Doğukan, o çıkmaya başladı.
Aynen.
Çift taraflı bantla tutturmaya çalışıyorum.
Abi benim de çıkıyordu da kaldı sonra. Baksana ben şu an buna kritik vur. Ben normalde kritik vurabilirdim.
Vay, lapis lazuli.
üçte falan alıyorum yani domuzu. Ah. Çat. O bu arada pain.
Keşke kafamızı duvara sokunca şey olsa, X-ray.
Bu arada pain in the ass değil mi?
Ama her şey siyah oluyor.
Baya.
Klip değil mi?
Baya pain in the ass bu.
Aynen.
Bir inek eti alabilmek için deliriyorum abi.
Doğukan sen şey yapmadın değil mi? Kalkan yapmadın. Ben yaptım çünkü ikimize de. Ha vermişler lan.
Aa, kalkan verdiler abi.
Lol.
Evet ver- verdim ben.
E ben niye kazdım bu demirleri?
Şöyle alayım.
Fuck it.
Oğlum sen neden kazıyorsun ki demir? Tamam. Ben öbür elimi aldım bu arada.
Bilmem. Refleks. Çabuk tavuk bul, çabuk.
Yeah boy. Bu arada tavuk.
Bu arada kaçta şey oluyor?
Fuck. Abi bize pek bir anlamı yok ama.
Kaçta lav geliyor?
Aa, tavuk buldum bir tane. Hey tavuk. Ne haber tavuk? Kaçma lan. Abi tavuk ko...
Ama yukarıya doğru kazmak çok eğlenceli Doğukan.
Oğlum tavuğu kovalayamıyorum ki bir yerle ben. Manyak herif gel buraya. Allah Allah. Bu arada inek etimiz var. Onur şey yap. Throw off. <laughs> Hoş geldin abi.
Fakirler versus zenginler mi ne?
Vay be.
elli dokuzda yükseliyor bu arada.
Bir, bir aboneliğe bu kadar sevinmezdim abi. Teşekkür ederim Prime'ın bana kullandığın için.
Ne oldu?
Üniversiteden arkadaşım <laughs> geldi.
Aa.
Prime'de abone oldu. Hani en son ölüp kaldı, kaldı mı bilmiyorum da Kage'yi şey yaptı böyle.
Aga be.
Konuştum ben, ölmemiş falan demişti. Hoşuma gitti yani.
<laughs>
Doğukan abim de hep üniversite diyor. Nerede, hangi üniversitede okuyor acaba?
Hangi üniversitede okuyor? Tabii ki o...
Neydi? Lübnan e, su santrali miydi?
Abi neden söyledin ki şimdi yayında?
Aa, şimdi gelecekler değil mi?
Abi ne yaptın? Şaka gibi.
Abi.
Ama orada tavuk falan yok. Ama koyun eti var burada, hem de bedava. Ah tavuk, seni gördüm. Sıçtım ağzına.
Ha, ben yeni doğmuş bir bebek gibiyim.
<clears throat> Ah.
Dünyaya yeni geldim, selam.
Hayır.
Cidden ha, yür yürümeyi bilmiyoruz.
Border'ın arkasında elmas var. Dokunamıyorum.
<laughs> Dokunamıyorum.
Oğlum.
Biz kafamızı çek, çek kafamı döndürüp border'ın... Doğukan biz border'ın ötesine geçebiliyoruz. <laughs>
Abi border'ı boş ver bu arada. Border'da ölmüyor musun? Fuck.
Ananı satayım, ölüyormuşum. Oh.
Bu arada Trovov chat'e bir şeyler yazsana.
Biz de Ender Pearl'la geçebiliriz.
Diamond buldum.
Yo ölmüyorum.
Bu arada cidden ha. Oğlum ya cidden üniversitenin tadı güzeldi.
Border'da.
E, ne güzel eve çıkacaktık bu sene. Sonra boku yedi. Gerçi şu an evde güzel ama hani her gün evde olmak da sıkıyor arkadaşlar. Üniversitede güzel yani. Biraz pain in the ass ödevlere falan vakit ayırmanız lazım falan. Son anda mesela ne bileyim mesela benim de gidiyor.
Benim çok hoşuma gidiyor öyle şeyler.
Mesela biz Trovov abimle her finalde vizede no, <laughs> Keep Talking and Nobody Explodes falan oynadık.
Aynen tam onu diyecektim ha.
Böyle hiçbir zaman buluşmuyoruz, tamam mı? Arada bir konuşuyoruz. Arada bir kütüphaneye gidiyoruz. Hani okulda konuşuyoruz genel olarak. Okul bitince biptir olup gidiyoruz okuldan.
<laughs> Doğukan el sallıyorum sana.
Neredesin? Göremiyorum ben seni.
Buradayım. Ağaç var önümde.
Sen neredesin? Ya.
İkimize de balta yapıyorum demirden. Oğlum bu ne lan? Zvenk ikile.
Oğlum ben, ben seni cidden göremiyorum şu an.
Utku kaç demiştin?
Arkana bak.
Zvenk abi niye Creative'e geçtin?
Ama nedense
Hemen arkana bak.
Zvenk abi.
böyle şey oluyor. Bir e, final oluyor abi. Bir <laughs> böyle vize bir şeyler oluyor. O anda buluşmaya başlıyoruz ve yani hiç buluşup oyun oynamazken finalde böyle final haftasında oyun oynamaya falan başlıyoruz.
Gözlerin çekil lan.
Ama o zaman tatlı oluyor yani.
Zvenk niye Creative'desin?
Abi Zvenk önümden çekilmiyor ha.
Hizmet neden creative'desin?
Abi Creative alo.
Adam şaka gibi. At abi şu an sunucudan. Bu turu diskalifiye olsun.
Ben attım.
Zaten öl ölmüştü bu arada.
Ha ondan mı?
O yüzden öyle geçmiş demek.
Lan manyak herif. Adam boşuna atmasın.
Zvenk buradaydı. Ben anlamadım.
Bu arada
Anlamadım. Doğukan baltan yoksa da vereyim.
baltam yok. Ama ben seni göremiyorum. Öyle bir durum da var.
Bakayım sana şöyle.
Abi neredesin sen?
Ben de göremiyorum seni.
Alanda dar aslında ama ben ağaçların üzerinde şey
Koordinat vereyim mi?
koordinatlarımı göremiyorum ben.
Ee, ayarlardan overlay'e basarsan görürsün.
Ama o çok kocaman değil mi ya?
Evet ya, boş ver o yüzden. Oğlum o sen misin lan? Zıpla bakayım bir kere. Bir daha zıpla.
Ben miyim?
Evet sensin.
Oğlum, yürü.
Yürüyor. Oğlum yok, bunu duyup da zıplayan bir şerefsiz değildir umarım.
Ya <laughs> bilmiyorum bu arada da. Ama tavuk yok ya burada. Hiç tavuk falan yok. Sıfır.
Ben duyuyorum lan tavuk sesi, bık bık bık.
Pık pık.
Burada burnuma gırtlağıma NASA kaçmış herhalde. Sesi duyuyorsunuz mu? Ah.
Gar moment.
Ah, ah kurviyi gördüm. Kurviyi gören var mı başka? Ah, Poyraz'ı da görüyorum. Aa, MyPlus sen neredesin?
Tamam ben Minecraft'ı gördüm.
Kurvi'yi gör, Kurvi yanımda oğlum.
Aa tamam geliyorum.
Bak Kurvi nasıl yiyorum, bana bak. Kurvi nasıl yediğime bak.
Hop.
Oha.
Hop. Hop.
Bak, neredesin lan?
Aa!
Buradayım.
Arkanda Hypnos.
Aa burada, selam hey. Tam sonunda takım arka baltamı verebilir misin kardeşim?
Şey, yolunu kaybeden çocuğa yardım ettim.
Ha.
Lütfen. Enhar versiyonu üç. Ne yapıyorsun abi? Bu, hack mi buldun? Ne yaptın? Baltam nerede bu arada?
Attım yere.
Ner, yer neresi? Ama hangi...
Oğlum oraya bir yere bak işte.
Oğlum yer... Manyak herif, ben göremiyorum.
Bak şuraya düşmüş şuraya. Oh düştüm oğlum, gel aşağıda işte.
Çat geldim. Oğlum balta...
Bana yemek verir misin birazcık?
Balta almak bile pain in the ass. Bu arada bak bunların hepsini şey yap. Ee, ben bunların hepsini nasıl atacağım lan? Al şunları abi. Bak dışarı atıyorum hepsini. Bunların hepsini pişir abi. Bol bol et var.
Bu ne anasını satayım ya, gene köle olduk.
Oğlum ben ne yapayım ya? Sen şey yapıyordun en son. Allah Allah. Birazcık daha fırın koy, ben de yaparım istiyorsan. Bir de bizim... Ee, ben o zaman ağaç keseyim abi.
Yok yok.
O alan böyle zevkliymiş.
Balıklarımı sa- rahat bırak.
Sadece öbür yerlere yetişemiyorum pek. Bak. Çat çat çat. Çok yakın olmam lazım böyle. Şık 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 şık.
Sesi...
Şık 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 şık. Yeah boy.
Baltanı çek eline de.
Bu arada şu an P V P açık değil mi?
elli dokuzda açılıyor.
Hayır.
Tamam. Biz çünkü hala uğraşıyoruz bir şeylerde.
Anasını satayım, bizimkiler yokmuş gibi bir de lav var.
Aynen. Bu arada
Doğukan ben ihtiyacım olan bütün yemeği aldım, sen de al.
ben başka nasıl kullanabiliyorum ki bunları? Hmm, ben ihtiyacım olan yemekte. Bunların hepsini de bana o zaman sal. Onun dışında da artık popomu falan acıdı ya.
Aynen, gerisi komple senin olsun. Ben gidiyorum kanka. Lan bu ne?
Hi.
Dokunma lan fırınıma.
Kim? Kim nerede? Lan git.
Gar var burada.
Git. Git.
Gar bak, ismimi senden özenip I plus alt tire yaptım.
Git.
Evet. A- almışlar mı iPlus senin adını İbrahim yaptın.
J S Just Prime'ını bana kullandığın için teşekkür ederim abi.
Vallahi ya.
Hello. Oğlum el sallamak böyle çok zevkli.
Alacak mı tüy?
Çık git lan buradan.
Olur vallahi, atsana.
Kardeşim.
Ha.
Hey.
<laughs> Sana ben de sana bir tane bunu vereyim.
Bu balta gırtlağına... Hayır.
Oh, <gasps> bu ne?
Hayır çık git. Balta gırtlağında kesmemi istemiyorsan git.
Tüy ister misin? Tüy.
Tüy isterim.
Ha.
Teşekkür ederim.
Doğukan tavuk sesi duyuyorum ben.
Gar takılmışsın diye tüy
Aa bu arada bende tüyler var.
Yo.
verdim.
Bende iki tane tüy var.
Ama bende şey yok. Ee, flint yok.
Aa, Flint. Aa, o zaman fuck.
Shit.
Aha.
Ben o tarafa gitmeyeceğim, diğer tarafa
Ben şey buldum.
Shit.
gideceğim. <laughs>
Hadi. Oğlum bu çok zor böyle. Bir tane okumuz var en azından. Canım ne kadar? Az. Fuck. Oğlum yemek yemek de sıkıntı bu arada. Bir tane okumuz var abi. En azından bunu başarabiliyorum. Bir de
Bu arada alışınca mob kesmek böyle daha kolaymış.
alışınca mı? Ah ah. Bir tane ok daha buldum. Ah fuck. Fuck. Uzak dur benden. Ah tavuk buldum. Tavuk buldum. Tavuk buldum.
Merhaba. <laughs> Bir tane daha tüyümüz var bu arada. İskeletin yanına gitmeyeceğim. Bu arada ben geliyorum yanına tekrardan.
No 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 no, Enderman geliyor bana.
Hayır, hayır.
Me scared.
Yeah boy. Tamam, çok iyi.
Bende bir tane şey var Doğukan, ok var, bir tane de ip var.
Aa doğru, bizim daha örümcek kesmemiz lazım değil mi? Shit.
Lav başlayınca söyleyin bu arada.
Ben biraz yiyim yiyim.
Başladı ki.
O shit cidden başladı mı?
Bu arada başladı.
Evet.
Evet.
I plus Shield wall diye böyle. Fuck, bir, biri ok atıyor.
Aynen. Doğukan neredesin? Ben en yakın dağa gidiyorum.
<laughs>
Ve çıktım bile.
Oğlum garip yerle öldürdüm ya.
Nasıl o kadar hızlı vuruyorsun?
Nasıl o kadar hızlı vuruyor muyum?
İşte çok hızlı vurabiliyor.
Çok hızlı mı vuruyor?
Hayvan gibi hızlı vuruyorsun ve, ve şey
Hayır,
Ya damage
vuruyor.
Çok hızlı bir de
hızlı vuruyor.
geliyor.
fazla vuruyor.
Evet evet. Anında öldüm, canım full'dü orada.
Ama ben
<laughs>
Ben öldü mü lan?
oğlum ben
Normalde de ölüyorsun ki.
Adam gel.
Gar seni arkalamaya başladım lan.
Arkamı dönemedim ki.
Ben arkadan vurmaya başladım sana.
Evet, önümü dönemedim ki. <laughs> Direkt öldüm zaten.
Aa. Bir de güzel de baltam falan sağlamdı. Neyse. Senin acaba ne eşyaların var ha? Benim işime yarayacak. Bu ne abi?
Bir şeyim yok çok.
Çubuk. Hi. Dur. Şunu şöyle atsam. Lan şu an neredeyim? Algılamıyor. Şunu atsam abi şöyle. Şunu da atsam. Lan çubukları alamıyorum ki. Heh.
Utku, aklımda garip şeyler var benim ya. Biliyor musun?
iPlus neredesin?
Neler var?
Utku'yu öldürmeye gidiyorum.
Ne?
Oğlum, nereye gidiyorsun?
Neden?
Ananı s-
O sen misin? Fuck.
Hayır, o benim.
Bu arada bana bayağı dalmaya başladılar. Shit shit shit. Benim canım ne kadar? Açlığım da var ama ya.
Ben mümkünse Utku'yu kesmeye çalışacağım.
Niye ki? Ben ne yaptım sana?
Neden olmasın çünkü?
Aa, ben ben biraz gerginim bu konuda.
Ellerinin görünmesi çok tatlı ya.
iPlus tarif et, yerini tarif et.
Lan kule çıkıyorum işte. World Border'ın orada bir kule var. Dağ var bir de.
Bir dakika, şu sen misin? Zombi falan var burada. Shit. Shit.
Oha Doğukan.
Evet selam.
Shit.
Şimdi Utku'yu öldürmeye gidiyorum ben.
Base'ime ışınlanmazsın umarım.
Aa, base'ine ışınlanmayacağım lan öyle. O kadar da O P şeyler yapmayacağım. Ben kendi takım arkadaşımın yanına.
Lan ben ışınlanamıyorum. Işınlan olmuyor.
Aa! Ulan burası senin kulen değil mi? Bir baksana, aşağı bak.
Evet.
Alo, aşağı bak, hey. Bu sen misin? Manyak herif, neden bana hiçbir şey demiyorsun? Ha bir ya.
Oğlum çok yürüsem acaba düşer miyim?
Çünkü, çünkü ben burada acı çekiyorum abi. Umarım sensindir. Yoksa boku yedim. Cidden boku yedim.
Lan benim benim.
Oha Doğukan. <laughs> Abi iki kişi dalacaklar bana, çok kötü.
Ben Utku'ya gidiyorum.
Ben biraz...
Oh, ne?
Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada ya? Manyak herif.
Lan. Lan. Hiç vuramadım.
Oh!
Nasıl?
Oh!
Saçma. Sıfır, hiç damage bile atamadım.
Aa, aa biraz baltamı unutmuşum. Abi fark bak kastı.
Aa, lag girdi.
Ya hayır ya. Oğlum hani, hani biz çok O P'ydik adam. Adam <laughs> kalkanımı bile kullanamadım. <laughs>
Oha oğlum çok saçma lan.
Çok O P'siniz.
Utku gel bakayım, sana vurmaya çalışacağım.
Abi adam oyunu bitirsin bir ya. Oğlum çok unlucky'ydi ya.
Oha! Utku'yu vuramıyorum böyle.
Nasıl vuramıyorsun?
Bayağı olmuyor elimi. Bak olmuyor. Ben böyle vururum diye hiç yapmadım.
Niye vuramıyorsunuz oğlum?
Aga be. İlla şey mi yapmamız lazımmış?
Bak. Ha şimdi vurabiliyorum.
Çok yakın olman lazım. Abi buna alışman lazım.
Öl lan.
Alışmadığın sürece şey olmuyor.
Tamam vurma vurma.
Alışsaydık olurdu.
<laughs> Bird Wall'dan nasıl düştün sen?
Ben geçebiliyorum ötesine.
Aa, güzel. Neyse. Ah, ah, ah. O zaman
Ya Doğukan
Ne?
şimdi bu...
V R'sız mı yapsak şunu bir kere de?
V R chat mi?
<laughs> V R chat mi?
V
Ama V R chat...
Ne?
R chat diye bir şey duydum sanki.
V R chat'i hiç
Vallahi öyle bir şey
Aa.
ben şey yapmadım.
sanki.
Hiç oynamadım falan bilmiyorum.
Utku bana bak, bana
Neyse.
Ben de
bak, bana bak.
V R'ı kapatıyorum.
oynamadım.
Bekleyin iki saniye. Şu mikrofon falan da şey olsun. Ya ben bu oyunda birazcık daha ustalaşmam lazım. Yoksa tadı çıkmıyor,
Nasıl yapıyorum biliyor musun?
Nasıl?
anlıyor musunuz?
Bak şimdi.
Ben orada yani seni öldürmem lazım. Tatmin ol-